ÖSYM tarafından yapılan sınavlarda adayların yanlarında hiçbir eşya getirmemeleri nedeniyle adaylar oldukça zor durumda kalıyordu. Kimisi aracının, kimisi evinin anahtarını, hatta yanındaki bozuk parayı bile emanet edebilecek yer bulamayan adayların bu sorunu bu kez ÖSYM Başkanı Profesör Doktor Ali Demir tarafından dillendirildi. Profesör Doktor Ali Demir, öğrencilerin sınav salonuna hiçbir şey sokmamalarının zorluk oluşturduğunu belirterek ilerleyen zamanlarda sınav yerlerinde emanet dolapların yapılacağını söyledi.
Tek yol, belki de en e, medeni çözüm, bina girişlerinde emanet dolaplarının olması. Az önce de söyledim, nitelikli sınav binaları dediğimiz konsept içerisinde bunları da planlıyoruz.
Demir ayrıca sınav güvenliğini riske atan unsurların çok kolay erişilebilirliğinden bahsetti.
Saat şeklinde kamera dediğinizde elli dolara, yüz dolara e, kol saati formunda, kol saati işlevinde kamera bulabilirsiniz.
Profesör Doktor Ali Demir alınan önlemlerdeki hassasiyetin gerekçelerini de açıkladı.
O yüzden biz kalemi, silgiyi, saati e, siz getirmeyin, biz size temin edeceğiz dedik. Ve her sınıfa saat koyarak, her adaya kalem, silgi, peçete, şekerleme vererek bütün bunları gerçekleştiriyoruz.
Demir, sınav salonlarına ÖSYM tarafından konulacak olan saatlerin kamera işlevine de sahip olacağını ve salonda olup bitenlerin kayıt altına alınacağını söyledi.
Artık analog saatler yok. Tamamen dijital ve üzerinde kamera kaydı yapan saatlerimiz var. Tüm salonlar onlarda yerleştiriliyor. Dolayısıyla bu otuz otuz beş tartışması olmayacaktır.